Sayın seyirciler, şimdi Avusturya'ya, Irmak Kazuk'a uzanıyoruz. Kendisi telefon hattımızda. Galatasaray'ın prensipte anlaştığı Amrabat'la ilgili son gelişmeleri alacağız. Irmak, seni dinliyoruz.
Evet Roxan, aslında Galatasaray'dan bu Hamit hata geldiğinde hepimiz bu sessizliğin bozulmasıyla bir şaşkına dönmüştük ama gördük ki bu transfer hata bir transfer taarruzuna döndü. Çünkü dün gece geç saatlerde Burak Yılmaz'ı Galatasaray kadrosuna kattı ve de bugün de Galatasaray Başkanı Ünal Aysal ve de Kayserispor Başkanı Recep Mamur'un daha önce yaşanmış olan o sıkıntıları geride bırakarak el sıkıştığını ve artık dostluk çerçevesinde Amrabat'ın da tabii ki Galatasaray'da forma giymek istediğini net bir şekilde deklar etmesinin ardından da bu futbolcunun Galatasaray transferi konusunda el sıkışıldığını biz buradan izleyicilerimize duyuralım. Artık Amrabat'ta önümüzdeki günlerde şu anda milli takım kampında olimpiyat elemeleri için, olimpiyat oyunları için önümüzdeki günlerde Galatasaray formasını giyecek, bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Aslında tabii transfer döneminin en başından itibaren, hatta ara transfer döneminde de teknik direktör Fatih Terim'in ve de tabii ki Nordin Amrabat'ın bu transfer hakkında yapmış olduğu açıklamalar vardı. Amrabat'ın Galatasaray'da forma giymek istiyorum şeklindeki açıklamasının üzerine Kayserispor yönetimi bu futbolcuyu kadro dışı bırakmıştı, süresiz kadro dışı bırakmıştı. Bir süreliğine altyapıda genç futbolcularla antrenman yaptıktan sonra Amrabat yapmış olduğu açıklamadan dolayı özür dileyerek ancak kendisine A takımda yer bulmuştu ki sezonun sona ermesiyle birlikte Galatasaray'da Amrabat ismi bir kez daha gündeme geldi. Kayserispor'da özellikle Süleyman Hurma'nın bu transfere karşı aslında bir olumsuz tavrı vardı. Ama görünen o ki iki kulübün başkanı Recep Mamur ve Galatasaray Başkanı Ünal Aysal geride kalan dakikalar içerisinde bu transfer için el sıkıştılar ve de Amrabat'ın artık Galatasaray transferi konusunda herhangi bir engel kalmadı. Tabii geçtiğimiz günlerde yapılan aslında resmi bir görüşme vardı. Hatta Galatasaray Spor Kulübü resmi internet sitesinden ve de kamuoyunu aydınlatma platformundan bu transfere dair bir bilgilendirme mesajı yayınlamıştı. Kayserispor'la Amrabat'ın transferi için resmi görüşmelerin başladığına dair, ancak bu açıklamanın geri dönüşü çok da kısa sürmemişti ve şu dakikalarda da yanılmıyorsam kamuoyunu aydınlatma platformuna benzer bir açıklama daha girildi Galatasaray Spor Kulübü tarafından. O görüşme yapıldığında aslında yaklaşık 7,5 milyon euroluk Galatasaray'ın bir teklifi vardı. Kayserispor yönetimi bu teklifi yetersiz bulmuş ve de daha sonra yazılı basında ve de görsel medyada bu teklifin Kayserispor tarafından yaklaşık 15 milyon euroluk bir talep olarak yenilendiği yönünde bazı bilgi dolaşımı vardı. Ama görünen o ki özellikle bu talebin Kayserispor tarafından reddedilmesinin üzerine yine faslı futbolcunun hala ben Galatasaray'da oynamak istiyorum şeklindeki tavrının değişmemesi üzerine ve de bu mutsuz tavrının da yine teknik direktör Şota Arveladze tarafından da gözlemlenip Amrabat'ın satılması yönünde onay vermesi üzerine Galatasaray yönetimi bir kez daha devreye girdi. Dün iki sıcak gelişme vardı. Hamit Altıntop ve de Burak Yılmaz, iki önemli futbolcu, iki yerli önemli futbolcuyu Galatasaray kadrosuna katmıştı. Ve Amrabat konusundaki aslında geçtiğimiz sezonda da Galatasaray'ın belki de en fazla sıkıntı yaşadığı mevkilerden bir tanesi kanat mevkisine, kanat pozisyonuna yapılacak en önemli takviyelerden bir tanesi gibi gözüküyor. Birçok futbolcu adı dolaşıyordu tabii, sağ kanatta sol kanatta forma giyebilecek ama Galatasaray'da teknik direktör Fatih Terim'in en önemli gözdelerinden bir tanesi Nordin Amrabat konusunda Başkan Ünal Aysal bir kez daha devreye girdi ve de Kayserispor Başkanı Recep Mamur'la birlikte el ele el sıkışarak bu transferi noktalama durumuna getirdiler. İki başkan el sıkıştı. Bir kez daha yenileyelim. Birkaç dakika kadar önce yine borsaya iki kulüp arasındaki görüşmelerin başladığına dair de bir açıklama yapıldı. Artık tabii ki önümüzdeki dakikaları, saatleri bu transferin artık detaylarını elde etmek için geçireceğiz. NTVSpor ekibi olarak ne kadar bonservis bedeli Galatasaray tarafından Kayserispor'a ödenecek, bunu takipçisi olacağız ama bir kez daha yineleyelim. Yaklaşık bir 15-20 gün kadar önce Galatasaray Spor Kulübü'nün 7,5 milyon euroluk ciddi bir bedelle Kayserispor'un kapısını çaldığını ve Kayserispor yönetiminin bu bedeli 15 milyon euroluk ikinci bir taleple geri çevirdiğini hatırlıyoruz. Bakalım iki başkan arasındaki bu anlaşmanın detayları nasıl şekillenecek önümüzdeki dakikalarda ya da önümüzdeki saatlerde artık biz de bu konunun takipçisi olacağız. Ama şunu söyleyelim, Burak Yılmaz ve Hamit Altıntop gibi iki önemli, iki yerli yıldız transferinin ardından Galatasaray üçüncü önemli bir ismi yine yaklaşık 48 saat içerisinde kadrosuna katmış gibi gözüküyor Oksan. Şimdiki sözü size bırakalım ama bu konuda herhangi bir bilgi elimize geldiğinde, herhangi bir doneye ulaştığımızda tabii ki yeniden karşınızda olacağız Roxan.